Herkese selamlar. Bugün sizinle Genshin'in beş nokta sekiz haritasındaki yeni gelen Local Legend'ı keseceğiz. Local Legend'ımızın konumu tam olarak burası. Olayı çok basit, sadece Supercharged veya Lunar Charged takım ile girmeniz gerekiyor. Şimdi savaşa başlayalım. Sadece tepkime yapacağım. Dibine girip savaşırsanız muhtemelen ölürsünüz. O yüzden mekaniği bekleyin sadece. Electro Charged uygulamaya devam ediyorum. Evet, boss böyle şapkaya dönüştüğünde faremle bakın onu takip ediyorum şu anda. Birkaç kez yerini değiştirince gidip Electro Charged veya Lunar Charged uygulamam gerekiyor. Hemen seviyesinin üstünde bakın bir bar var. Eğer ki hızlı bir şekilde tepkimeleri yapmazsanız bu arada bir patlıyor ve bayağı hasar vuruyor size. O yüzden aralıksız tepkimeleri yapmaya devam edin. En üstteki can barının altındaki kalkan barı bitince de sersemliyor ve vurabiliyorsunuz. Yani olay aslında sadece bundan ibaret. Şapkaya dönüşene kadar sadece uzaktan tepkime yapın. Şapka formuna geçince de doğrusunu bulup yine tepkimeyle sersemletip hasar vurun diye döngü devam ediyor. Saldırılarını şöylece dodge'layacağız. Uzaktan Electro Charged uygulamaya devam ediyorum. Ve büyük ihtimalle son bir kez daha şöyle takip edip Electro Charged'la kalkanını kırıp keseceğim. Evet, olayımız bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. O zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.